Bugün maalesef sizinle Narin olayını konuşacağım. Çok üzüldüm ve çok kalbim kırıldığı bir olay. Bu ülkede neden, neden diye sormak istemiyorum. <laughs> Yani neden böyle kötü kız çocuklarına karşı kötü olaylar oluyor? Gerçekten çok üzülüyorum ve en son gördüğüm tweetleri, böyle insanların yazdıklarını okuyunca çok üzülüyorum. Amcasının yaptıklarını, kızı çuvala koyup dere yatağına götürdüklerini ve bunu 200.000 karşılığında yaptığını. O kadar kötü, o kadar iğrenç şeyler ki bunlar. Hani anlatırken bile kanım donuyor, üzülüyorum, kalbim sıkışıyor. Ki bu çocuk bunu nasıl yaşadı, ne gördü de yaşadı. Aklıma geliyor. Haberlerde gördüğüm kadarıyla amcasının ve annesinin sanırım, tam bilmiyorum, ilişkisi olduğunu söylüyorlar. Ve kız bunu görüyor, bu yüzden de böyle bir şey olduğunu, öldürüldüğünü düşünüyorlar. İkinci seçenek de şöyle bir şey. Yani çok ilginç bir şey var. Kızın sanırım ablası ölüyor. Bir kuzeni falan yine bir şey geçiriyor, yani kötü bir şey yaşıyor, intihar falan ediyor. Aile çok kötü ve maddi olarak da çok çok iyi bir aile. Bütün köyü susturabilme kadar hani parası oluyor sanırım. Hani köylü birbirini destekler ama bu anlamda desteklememeli. Çok iğrenç bir olaya gidiyor. Köylü her şeyi biliyormuş ama sustuklarını söylüyorlar. Daha sonra işte Narin amcası kızı bir tane bir şeye sarıyor, arabanın arkasına koyuyor. Sonra bir adamı çağırıyor köyden. Bu kızı al götür bir yere at diyor ve sana 200 bin lira vereceğim diyor. Ve sanırım şöyle bir cümle daha kuruyormuş. Bak burada yalnızız diyormuş sanırım. Daha sonra da adam da biraz vicdan azabı çekiyormuş ama yine de kızı götürüp oraya götürmüş Taşlı Dere'ye sanırım. Sonra 19 gün bulunamıyor. Aslında kız bulunuyormuş ama sanırım siyasi ayaklar yüzünden Hüdapar'la ilgili bir olay varmış sanırım. Bu yüzden de hemen ortaya çıkmamış olay. Yani yine siyasi bir olay yüzünden çıkmamış. Ne kadar kötü bir şey. Resmen bütün ülkenin psikolojisi bozuldu ve biz her şeyi görüyoruz yani. 19 gün sonra bulunuyor bir kız çocuğu ve bugün 9 Eylül okulların açılacağı bir gün. Hiçbir şey düşünmek ve konuşmak istemiyorum. Bu olayla ilgili yine bir şeyler anlatmak istiyorum size. Ama biraz daha araştırdıktan ve biraz daha olay aydınlatıldıktan sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kız çocuklarına bu tür olaylar bir daha yaşanmaz. Teşekkürler.